Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenlerim, bu güzel Ramazan gününde hepinize en kalbi selamlarımla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. 8. cüzde efendim beraberiz. Bu cüzümüzde de önemli temel İslami düsturlardan bahsediveriyor. İnşallah beraberce Kur'an'ın bizimle paylaştığı bu ulvi mesajlara beraberce inşallah bir kulak vereceğiz. Tabi hemen başında Cenab-ı Mevla aslında tabi insan kainatın en özel, en güzel varlığı, zübde-i alem. Cenab-ı Mevla birçok özellik, güzellik bahşedivermiş. Onlardan bir tanesi de cüzi irade vermiş, düşünme melekesi vermiş. Ama insanın cüzi iradesi külli irade içerisinde cari. Yani Cenab-ı Mevla'nın muradı ilahisi olmazsa bizim bir noktada cüzi irademizin de bir hükmü olmayacağını, aslında sahip olduğumuz nimetlerin, inancımızın, hakla buluşmamızın, genel çerçevede baktığımız zaman kainatın deveranında Cenab-ı Mevla'nın muradı ilahisi olduğunu ve mümin de cüzi iradesini ortaya koyduktan sonra Allah'ın külli iradesine teslim olması gerektiğini, neticede külli iradenin Cenab-ı Mevla'nın muradının tecelli edeceğinin bilinmesini ve burada da işte estaizu billah femen yuridillahu en yehdiyehu yaşrah sadrahu lil İslam diyor. Aslında Cenab-ı Mevla'nın İslam'la bizi buluşturması da bir muradı ilahi, lütfu ilahi. Buna şükretmemiz lazım. Ne kadar büyük bir lütuf olduğunu Cenab-ı Mevla burada ifade ediveriyor. En büyük nimet kişinin hakla buluşması, İslam ile tanışması, doğru yola girmesi, ilahi mesajlara kulak verecek bir gönle, bir hayata sahip olması. Değerli izleyenlerim, işte bununla beraber ama nezd-i ilahide, Allah nezdinde bizim değerimizin, ölçütümüzün de Yaptığımız gayretler doğrultusunda olacağını, amelimiz doğrultusunda olacağını, işlerimiz doğrultusunda olacağını, yaşantımız doğrultusunda olacağını beyan ederken yine Yüce Mevla burada En'am suresinde buyuruyor ki Estaizu billah ve likullin derecatun mimma amilu ve ma rabbuke bigafilin amma ya'malun. Bilin ki Allah nezdindeki değeriniz sizin gayretiniz ölçüsüncedir. Her insanın yaptığı işe göre bir derecesi vardır. Ve yine iyi bilin ki sizin Rabbiniz hiç kimsenin yaptığından habersiz değildir. Evet, demek ki bizim hem dünyada da aslında insanlar nezdinde de bizim değerimizin gayretimiz ölçüsünce olduğunu, yaptığımız işler nispetinde olduğunu, Allah nezdinde de her insanın yaptığı işe göre bir derecesi olduğunu ve yaptığı işlerin de mutlaka Cenab-ı Mevla'nın bilgisi dahilinde olduğunu ifade edilir. Elbette külli irade cari ama kişinin hayatını belirleyen, nezd-i ilahide değerini belirleyen onun kendi gayreti, ameli olduğunu ifade eder. Değerli dostlar, bu cüzde yer alan surelerden bir tanesi de Araf Suresi. Araf Suresi Mekke-i Mükerreme döneminde inzal olmuş 206 ayette müteşekkil bir suredir. Adını 46 ve 48. ayetlerde geçen Araf kelimesinden almıştır. Bu kelime aslında tepecikler, yüksek yerler ve surlar anlamına gelmektedir. Bu Sure-i Celile'de hemencecik Cenab-ı Mevla insanı ne kadar güzel bir surette yarattığını, ne kadar ulvi bir değerlerle mücehhez kıldığını, suretini güzel yarattığını, siretini güzel yarattığını ve sonra meleklere uscudu li Adem, bu güzel varlığa secde edin, saygı gösterin emrini verdiğini ve tüm meleklerin Allah'ın emrine boyun eğerek verilen emri yerine getirdiğini, ancak şeytanın bundan, iblisin bundan içtinab ettiğini Cenab-ı Mevla buna soru verir. Allah'ın sana verdiği emri neden yerine getirmedin? Bundan içtinab ettin. Seni bundan sakındıran neydi? Estaizu billah. Kâle mâ men'ake ellâ tescud iz emartuk. Yani sana emredildiği takdirde niye Cenab-ı Mevla'nın emrini yerine getirerek Adem'e secde edivermedin, saygı gösterivermedin diye sorduğu zaman işte bakınız burası çok önemli değerli izleyenlerim. İblis kâle ana hayrun min halakteni min nârin ve halaktehu min tîn.
Allah'ım, oysa ki ben Adem'den daha üstün bir varlığım. Nasıl olur? Yani beni ateşten yaratıverdin, onu topraktan yaratıverdin. Ben ona nasıl secde ederim? Kendisine bir paye çıkarır, kibirlenir, sarfı nazar eder ve Allah'ın emrine karşı gelir, isyana uğrayanlardan olur. Allah'ın rahmetinden kovulur. Cenab-ı Mevla o zaman bu kibirlenmen bedeli olarak, Allah'a isyanın bir cezası olarak cennetten çıkarılmasını emrediverir. İn oradan, çıkıver oradan, kovuluverir cennetten ve o da bir şey isteği verir. Der ki, bakınız burada da bizlere, inanan insanlara büyük mesajlar var. Der ki, Kâle enzirni ila yevmi yub'asûn. Allah'ım ben de senden bir müsaade istiyorum. Kıyamete kadar. Madem öyle beni rahmetinden kovdun, bana müsaade etmeni istiyorum. Cenab-ı Mevla kâle inneke minel munzerin. Sana izin verilmiştir. Niçin bu izini isteği veriyorsun? Ben arkalarından, yanlarından yollarına oturacağım. Sana yemin ediyorum. Madem bunun bedelini bana ağır ödetiverdiler, madem rahmetinden kovulmama neden oldular, ben onların doğru yol üzerine, hayatları üzerine oturuvereceğim ve onlara sonra arkalarından, önlerinden, sağlarından, sollarından onlara gelivereceğim ve sen onların birçoğunu sana şükreder halde bulamayacaksın. Sana kul olmaları konusunda onların yollarını şaşırıvereceğim, gönüllerine düşüvereceğim, zihinlerini karıştırıvereceğim. Sana isyan etmeleri konusunda elimden geldiği kadar gayret edeceğim. Cenab-ı Mevla da artık yerilmiş ve tahkir edilmiş bir varlık olarak oradan çıkıver ve şunu biliver ki sen ve sana tabi olanları mutlaka cehennemle, azapla, sıkıntılarla mutlaka buluşturacağım. Onların makarrı cehennem oluverecek. Burada tabi bizlere aslında bir mesaj var. Yani her an şeytan, Allah muhafaza, yolumuz üstüne çıkabilir. Bizi hak yoldan sapıtma konusunda, uzaklaştırma konusunda, yanlış yapma konusunda mutlaka Zihnimizi karıştırabilir, bizi engelleyebilir. İşte Müslüman inandığı yolda gayret ettiği zaman, bir engelle karşılaştığı zaman, içine bir vesvese düştüğü zaman ama acaba bu şeytani bir vesvese midir? Acaba nefsim mi beni engelleyiveriyor diye sorguladıktan sonra istikameti doğru olduğunda mutlaka istikametini şaşırtmadan hak yolda sabit kadem olmalı. Hayırda mutlaka mücadele içerisinde olması gerektiğini burada Cenab-ı Mevla her zaman nefis mücadelesinin olacağını, hak batıl mücadelesinin olacağını, mutlaka farkına varmadan şeytanın insanı aldatabileceğini, bilinçli ve uyanık olması gerektiğini ki işte devam eden bu surede Hazreti Adem'in cennette misafir edilişi. Cenab-ı Mevla burada Estaizu billahi ve ya Adem uskun ente ve zevcukel cennet. Biz de dedik ki ey Adem sen ve eşin cennette buyurun iskan olun. Hadi buyurun cennetimize. Allah'ın sana ikram ettiği, size ikram ettiği nimetlerden yiyiverin. Fakat şu ağaca yaklaşıvermeden sonra zulme uğrayanlardan olursunuz. Kendinize zulmetmiş olursunuz, yazık etmiş olursunuz. Bu kadar nimete karşı Allah'ın yasak etmiş olduğu o sınırı aşarsanız Allah'ın nimetlerinden mahrum kalırsınız. Şeytan orada da rahat durmaz. Hazreti Adem ile Havva annemizin bir şekilde Allah'ın koymuş olduğu o sınırı aşmalarını vesile olmak suretiyle netice-i kelam onların cennetten çıkarılmalarına vesile olur. İşin nihayetinde tabii bir takım onlara o ağaca, o sınır aştıkları takdirde bir takım lütuflara kavuşacağı zehabıyla onlara onu süslü gösteriverir. Akıllarını çeliverir. Burada da bize gelen mesajlardan bir tanesi, bazen günah insana süslü gösterilebilir. Yanlışlar süslü gelebilir. Bazı şeyler tatlı gelebilir. Nefsin hoşuna gitmiş olabilir. Ama bunu iyi sorguladıktan sonra onu yapmasının mutlaka gerektiğini ifade eder değerli kardeşlerim. Neticede Hazreti Adem bir imtihan vesilesiyle eşiyle beraber cennetten çıkarılır, dünyaya gönderiliverilir. İşin farkına vardıktan sonra, hatalarının farkına vardıktan sonra peygamberler de biliyorsunuz ismet sıfatına haizdirler.
Onlar günah işlemezler ama onlara İslam alimleri derler ki zelle, yani insanların örnek şahsiyetleri olduğu için bir ayak kayması gibi o algılanıverir. Ondan sonra gelen ümmetine nasıl hareket etmeleri gerektiği, yani bir hata işlendiği zaman yapılması gereken ne olduğunu göstermeler açısından örnek şahsiyetlerin de hayat mücadelelerinde bu türlü kesitleri Cenab-ı Mevla bizlerle paylaşıverir. İşin nihayetinde bakınız Hazreti Adem'le Havva annemiz eşi Cenab-ı Mevla'ya iltica ederler. Buyurur ki Estaizu billah Kâle Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Allah'ım biz aslında şunu yapma dediğiniz şeyi farkına varmadan yapmak suretiyle aslında biz yanlış yapıvermişiz. Kendimize yazık edivermişiz. Nefsimize zulmedivermişiz. Sen bizi affetmesen, bize merhamet etmezsen biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Allah'ım kapına geldik. Gidecek başka bir kapımız yok. Affına geldik. Allah'ım bizi affetmezsen biz dünyada da ukbada da perişan oluruz. Allah'ım bizleri affeyleyiver. İşte rivayet odur ki dünyaya indikten sonra Cebeli Rahme'de, Arafat'ta Hazreti Havva annemizle beraber bir süre ayrı kalıverirler. Aile dağılıverir. Yalvarır yakarırlar, birbirini arayıverirler. Neticede Arafat'ta muarefe gerçekleşir. Birbiriyle buluşurlar, el ele tutuşurlar, Cenab-ı Mevla'ya iltica ederler, yakarırlar ve Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lana ve terhamna lenekunenne minel hasirin diye yakarıverirler ve duaları affedilir ve affedilenlerden olurlar. Duaları kabul edilir, günahları affedilir. Hz. Adem ile Havva annemiz samimi bu yakarışların neticesi yaptığı bu zellelerinden dolayı nezd-i ilahide affa mağfirete nail olurlar. Bir başka hemencecik karşı sayfada Müslümanın temel hayatında yer alması gereken düsturlardan, şiardan bir tanesinden bahseder. Müslüman tabi hayatını temiz yaşayan insandır. Hem zahiriyle hem batınıyla, görüntüsüyle, iç dünyasıyla temiz insandır. Dolayısıyla kılık kıyafetine de dikkat etmesi gerektiğini Ve Allah'ın inanan insana verdiği nimetlerin de üzerinde görülmesi gerektiğini, Müslümanın şahsiyetinin, batınının, iç güzelliğinin de dışa yansıması gerektiğini, israfa kaçmamak kaydıyla tertip düzenli Müslümanın alameti farikası olduğunu, insanlar içerisine çıkarken, mabede giderken, camiye giderken, sosyal ortama katılırken Müslüman tertip düzene, kılık kıyafetine, saçına, sakalına dikkat etmesi gerektiğini, hatta bugün dahi derler ki şekle şemailinize, kılık kıyafetinize göre karşılanır, insan şahsiyetine göre uğurlanır. Burada da Cenab-ı Mevla, burada da dış görüntüye de aslında dikkat etmemiz gerektiğini, hatta İmam-ı Azam Hazretleri nahnu nahkumu bizzevahir buyuruyor. Aslında biz zahire göre kişiyi değerlendiririz. Kişinin aslında dış düzeni iç güzelliğinin bir yansımasıdır. Burada da Cenab-ı Mevla ya beni Adem'e huzu zinetekum inde kulli mescidin buyuruyor. Ey Adem oğlu, mabetlerinize giderken, sosyal ortama katılırken, Allah'ın huzuruna çıkarken en güzel elbiselerinizi tertemiz bir şekilde giyin. Öyle Allah'ın huzuruna çıkıverin. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Ve kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul müsrifin. Yani burada şu derken en güzel şekilde giyinin, yeri geldiği zaman layık olduğunuz şekilde Allah'ın nimetlerinden istifade edin. Ama bunu derken de elinizdeki avucunuzdakini saçıp savurun, israf edin demek istemiyoruz. Ya Allah'ın nimetlerinin hakkını verin buyuruyor değerli kardeşlerim. Sonra işte Araf suresinde ölüm ötesi hayatla bizi buluşturuyor. Yine bu sure-i celilede Cenab-ı Mevla burada değerli kardeşlerim öldükten sonra yeniden diriliş neticesi cennetliklerle cehennemliklerin ahvalini bizlerle buluşturuyor. Onları birbiriyle konuşturuyor. Orada yaşayacakları akıbetleri paylaşıveriyor. Dünyada güzel yaşayanların akıbetinin nasıl güzel olacağını, kendi nefsi doğrultusunda hareket edenlerin akıbetlerinin, hayıflanmalarının nasıl olacağını orada birbiriyle konuşturuveriyor. Ve buyuruyor ki Estaizu billah وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ اَنْ قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعَدَنَا رَبُّنَا حَقًّا.
Cennetlikler cehennemliklere sesleniverecekler. Diyecekler ki فَهَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقًّا. Ya biz peygamberlerin vahiy ilahinin bize müjdelediği ukbadaki bu güzelliklerle buluşuverdik. Siz de hakikaten yaptığınızın karşılığı olarak orada belirtilen akıbetlerle karşılaştınız mı? Yani yaptığınızın karşılığını buldunuz mu? Yaşadığınızın karşılığını, akıbetiniz ne oldu? Onlar da diyecekler ki galu naam. Evet, biz de maalesef yaptıklarımızın cezasını burada çekiveriyoruz. Bir çağırıcı, bir seslenici oradan sesleniverecek. Onlar arasında ne diyecek? En lanetullahi ala zalimin. Size ne diyelim? Yazıklar olsun size. Allah'ın laneti üzerinize olsun. Allah size akıl verdi, fikir verdi, izan verdi, hayat verdi, nimet verdi. O hayatı bir güzel yaşasaydınız da burada ebedi bir cennet hayatıyla o hayat sizi buluştursaydı daha güzel olmaz mıydı? Sizin hiç mi aklınız yoktu? Yazıklar olsun size. Allah'ın laneti sizin üzerinize olsun diye onlara bir orada çağrıcı hatalarını hatırlatıverecek. Ve onlarla, cennetliklerle cehennemlikler arasında da bir hicap oluşturulacak. Bir sur, bir sütre oluşturulacak ki وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِيمَاهُمْ. Ve bir de Araf'takiler cennetlikleri görecek ve onlara nida edecekler. Selamun en selamun aleykum lem yedhuluha ve hum yat'amun. Burada bir de cennetliklerle cehennemliklerin arasında bir sur vardır. Değerli izleyenlerim, surların burçlarında bulunan bir takım insanlar iki taraftakileri de yüzlerinden tanırlar ve henüz cennete girmemiş fakat oraya girmeye can atan cennetliklere selam olsun size diye sesleniverirler. Burada yine cehennemliklerin Cenab-ı Hakk'a nasıl yakardıklarını, cennetliklere nasıl imrendiklerini uzun uzadıya bahsediverir. O ahvali bizlerle paylaşıverir.
Müslümanların da işte Kur'an'ın bize ölüm ötesi o hayatı paylaşmasındaki temel hikmet, bizlerin bu hayatı bir düzen dahilinde cenneti, hayatı dünyaya taşıyabilmemiz, bizi cennete ulaştıracak güzel bir hayat yaşayabilmemiz için oradaki o güzellikleri bizlerle paylaşıverir. Sonra peygamberlerin hayatına bizi götürüverir. Burada Hazreti Nuh'un kavmiyle mücadelesi, Ad kavmiyle Hazreti Hud Aleyhisselam'ın mücadelesi, Semud kavmiyle Hazreti Salih Aleyhisselam'ın mücadelesi ve uzun uzadıya peygamberlerin tevhid mücadelesinden bahseder. O kavimlerin başlarına gelen akıbetten bahseder ve bugün gündemde de olan sıcak bir konuyla ilintili olarak bu Sure-i Celile'de Hazreti Lut'un kavminden bahseder. İşte meleklerin kendisine misafir olduğunu ve Hazreti Lut'un kavminin şehvette nasıl azdığını, meşru daireden nasıl çıktıklarını, hanımlarının ötesinde erkeklere iştah kabarttıklarını ve bunun da akıbetinin nasıl büyük bir azap çağrıştırdığını, azapla sonuçlandığını bizlere ifade ederken Estaizu billah buyurur ki: وَلُوطًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ اَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِنْ دُونِ النِّسَاءِ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ مُسْرِفُونَ. Yani sizler ne kadar azmış bir kavimsiniz. Hanımları bırakıp da erkeklere mi iştah kabartıyorsunuz? Onlarla mı bir hayat yaşamak istiyorsunuz diye onların bu azgınlıklarını ne kadar sapkınlık içerisinde olduklarını, ne kadar nezd-i ilahide yanlış bir yol, bir yaşantı tarzı olduğunu onlara ifade ederken ve Hazreti Nuh'un eşinin de dahil olduğu kavminin helakinden burada bahseder değerli kardeşlerim. Ve bugün belki gündemde tartışılan konulardan bir tanesi olduğu için buyurur ki Cenab-ı Mevla فَاَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ اِلَّا مُرَأَتَهُ كَانَتْ مِنَ الْغَابِرِينَ. Hazreti Lut'u ehliyle beraber biz o azaptan muaf tutarak hanımı dahil olmak üzere o kavmin o sapkın yaşantısının cezasını, bedelini onlara ağır ödetiverdik. Ve bizler Sizlere geçmiş peygamberlerin bu kavimlerinin yaşadığı bu azgınlıkları paylaşmamızdaki temel neden, değerli kardeşlerim, bugün aynı hataların yapılmaması, toplum olarak geçmişten, insanlık olarak geçmişte yaşanan bu sapkınlıklardan dersler çıkarılıp mutlaka böyle çok kısmi azınlık da olsa toplumlarda yer alan bu türlü yaşantıları da bir şekilde izale etme adına bu türlü yaşantıya heveslenenlerin de uygun bir şekilde ikaz edilmesi aslında her Müslümanın İslam'ı tebliğ mahiyetinde temel vazifesidir. Bunları görmezden gelemez. Eğer İslam bir yasak koymuşsa, ilahi kelamda bir kural koyulmuşsa mutlaka Müslüman onu hayata taşımalı, topluma taşımalı. Uygun bir üslub ile Allah'ın bize göndermiş olduğu bu ilahi mesajı insanlara ulaştırmalıyız ki onların da helaki olmasına, onların da azaba uğramasına, onların da bunun bedelini ağır ödememesi için mutlaka Müslüman buna da gönlü razı olmaz. Bir insanın da kendi yapması, kendi eliyle dahi olsa bu türlü kötü akıbetlere düşmesini de Müslüman istemediği için elinden geldiği her türlü gayreti ortaya koyma bilinciyle bu ilahi mesajı da mutlaka insanlarla buluşturmamız lazım. Cenab-ı Mevla bizleri istikamet üzere yaşatıp ilahi mesajlar doğrultusunda hayatımızı sırat-ı müstakim dairesinde yaşayıp cennetlerle buluşan bir hayatı bizlere nasip eylesin. Ukbada cennetin nimetlerinden bizleri mahrum eylemesin. Cenab-ı Mevla insan hayatının serüvenini Hz. Adem'den günümüze anlattığı bu sure-i celilede şeytanın insanın hayatı önünde ne kadar büyük bir tehlike teşkil ettiği bilinciyle hareket etmesi gerektiğini ifade eder. Cenab-ı Mevla bizleri her türlü şeytanın vesveselerinden, desiselerinden, hilelerinden muhafaza eylesin. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla efendim.